Bugün sizlere Skyline S5 modelimizi tanıtıyoruz. Volanımız, ekranımız, hız ayar tuşumuz, makasımız, iğne hareket tuşumuz, desen tamamlama tuşumuz, ileri geri tuşumuz, start stop tuşumuz. Masura sarma yerimiz, tansiyonumuz, baskı ayar milimiz, makinemizin içinden çıkan ayaklarımız, A ayağımız, transport ayağı, F ayak, sağlı sollu dikiş ayağımız, kıvırma ayağımız, overlock ayağımız, fermuar ayağımız, düğme dikme ayağımız, yaylı yorganlama ayağımız, ilik ayağımız. Şimdi masuramızı yerleştirelim. Masuramız saatin ters yönde dönmeli. Çentikten geçirdik. İpliğimizi kesiyoruz. Düz dikişte başlıyoruz. 0-1. İleri geri tuşumuz. Dikişim bitti. Makas işaretine basıyorum. İpliğim kesildi. Şimdi zikzak yapalım. 11 nolu dikişimizi yapıyoruz. Burada da mod 1'deyiz.
Zikzak genişlik tuşumuz, adım ayarımız. Zikzağımızı genişletelim biraz. 7 milim yapalım. Sıklık tuşumuzu da 0,5 yapalım. Makinemiz 9 milimlik, 9 milime kadar çıkabiliriz. Biz şu an 7 milim yapıyoruz. 3 milime düşüyorum. Biraz daha sıklaştırıyorum. Dantel sarmalarımızla da bunu yapabiliriz. Şimdi overlock dikişimizi yapalım. 16 nolu desenimiz. 16 nolu desenimi seçtim. Kullanacağım ayağı gösteriyor. M ayak. Ayak değişimini de görmüş olalım. Buradan basıyorum. Şimdi ilik açalım. 23'ten 31'e kadar ilik çeşidimiz var. Biz 23 nolu iliğimizi açıyoruz. İlik sensörümüzü indiriyoruz. Piko desenlerimize geçmek için F ayağımızı takıyoruz. 68 nolu desenimizi yapalım. Şimdi 73 nolu desenimizi yapıyoruz. 73'e bastık. Bitirmek istediğimiz zaman desen tamamlama tuşumuzu basıyoruz.
Desenimizi bitirdi ve durdu. Yarım bırakmıyor. Aynı desen üzerinden farklı bir şey yapalım. Bazı desenlerimizi 5 katına kadar uzatabiliyoruz. Onun için E tuşuna basıyoruz. 1 kat, 2 katı, 3 katı, 4 katı, 5 katı. Biz 3 katı yapalım. Desenimiz aynı, farklı bir desen olmuş oldu. Şimdi aynı deseni aynalama şekliyle karşılıklı yapalım. Şimdi kombinasyon yapalım. 82 nolu desenimizle 54 nolu desenimizi yapalım. Buradan mod 2'ye geçelim. Mod 1, mod 2. 82'ye basıyoruz. 82'ye bastık. Şimdi M tuşuma, hafıza tuşuna basıyorum. 54 nolu desenime bastım. Siz farklı desenleri birleştirebilirsiniz. Makinemizde harfler ve rakamlarımız var. İstediğimiz yazıyı yazabiliriz. Mod 3'e geçiyorum. Fazla ya da yanlış yazmışsak C tuşuna basarak siliyoruz.
Başka bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.